Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzla yeniden sizlerleyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Şahmaran Galası'ndan yepyeni birbirinden güzel muhteşem görüntüler geldi. Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Mert Ramazan Demir galadaki görüntüleriyle sosyal medyada gündem oldu. Dizimizin yeni bölümü de bu akşam ekranlara geliyor. Bakalım bu defa dizimizde neler yaşanacak? Yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımızı lütfen izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler.